Tamam, diyelim ki indik ve yine ayrıca yine sağ tarafta baktığımızda cam barının da yer aldığını belirtmekteyim. Ve yine iç tasarımına baktığımızda mükemmel gözüktüğünü söylüyoruz. Peki bu helikopterler dostlar, eğer ki canı biterse ne olurlar? Yani tamam, bir mantıksız soru gibi gelebilir ama mantıksız değil. Bakın diyelim ki biz şu anda bu helikopter tamamen sağlam. Yani canı full görmüştük zaten. Peki biz bir kılıçla veya bir yanlışlıkla bir darbe vurduk diyelim ve canını bayağı bir azalttık diyelim. Bu durumda ne olacak? Herkese tekrardan selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de video geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımayı istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yanındaki zil açmanız yeterli olacaktır. Ayrıca bu yatakta daha birçok olacak da yer alma şansına sahip olabileceksiniz. Ve tabii ki yine sizlerden modelimizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız, bana birçok farklı mod önerisi ve bu önermiş olduğum mod arasında bu konumuz helikopter modu oldu. Yani anlayacağınız bu mod sayesinde artık Minecraft'ınızda 5 tane farklı helikopter eklenecek ve bunlarla birlikte modumuz sadece bize helikopter eklemiyor. Bunun yanında modumuzdaki helikopterleri kişiselleştirebilir, sürebilir, hatta beraber de binebiliriz. Yani anlayacağınız arkadaşlarınızla da binebilmektesiniz. Gerçekten bu modun çok kapsamlı olduğunu baştan belirtmek istiyorum ki zaten çekmem amacı da buydu. Bildiğiniz gibi daha öncesinden zaten helikopter modunu çekmiştim. Fakat o modlar bu mod kadar kapsamlı değil. Zaten videoda göreceksiniz. O zaman şimdi bu eklentiden bahsedelim. Evet efendim, başlıktan da gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun helikopter modu olduğunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda modun bize sunmuş olduğu 4'ten fazla farklı helikopterle hem ulaşım hem birçok alanda hızlı iş yapabilme olanağına sahip olabileceğiz. Çünkü bu uçaklarımız sadece bize ulaşım anlamında da değil, savaş alanında da yardım etmekte. Yani bizleri de korumakta. Zaten video içinde helikopterimizin nasıl yapıldığına ve daha birçok özelliğine beraber bakacağız. O zaman şimdi bu eklentiyi Minecraft'a kuralım ve sonrasında helikopteri beraber inceleyelim. Ayrıca kurumda sorun yaşarsanız da açıklama kısmındaki linkten kuşuna anlattığım video gibi detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi bu eklentiyi Minecraft'a kuralım. Tabii ki de helikopter eklentisini Minecraft'a kurmak oldukça sizin modu oyunda giriş yapabilir. İsterseniz de daha önce kurduğunuz videoya kurarak oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size modu göstermek için oyunda daha önce sunmuş olduğum video üzerine göstereceğim. Sonraki aşamada burada bulunan ayarları yapabilirsiniz. Bizim için bu önemli değil. Birazcık şeyler alalım. Denemeler sekmesi olmakta. Ve burada eklentinin doğru bir şekilde çalışması için ise daha sonra özellikleri, özel biyomlar ve sonra da yaklaşan işi özelliklerini açmanız yeterli olacaktır. Sonraki aşamada eklenti sekmesi altında yer alan kaynak paketleri ve davranış paketi işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine giriyoruz. Tabii ki sıra kısmındaki linkten modu indirdiğinizde paketler menüsünde gösterecektir. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketi seçip burada yer alan paketi açmanız yeterli. Sonraki aşamada bu işlemi davranış paketi içinde yapmaktasınız. Yine buradan da paketi seçip paket devam et demeniz yeterli. Evet efendim, kurum bu şekilde.
O zaman şimdi geçelim ve tabii helikopterden ve daha birçok özellikten beraber bahsedelim. Sen de oyununda Minecraft'ın helikoptere sahip olmak ve bununla birlikte ulaşımını hızlandırmak ister miydin? Ki sadece bu mod sana ulaşımda da yardım etmeyecek. Daha birçok savaş özelliğiyle ve savaş helikopterleriyle bu mod seni bekliyor. Evet ve şimdi videoda bahsettiğimiz helikopterleri nereden alacağımıza beraber bakalım. Tabii ki şu anda envanterimde modun bana sunmuş olduğu hem ek parçaları hem de helikopterleri görüyorsunuz. Peki bunlar nerede yer alıyorlar? Tabii ki önemli olan kısım burası. Envanterimi açtığımda ve burada dolabın üstüne geldiğimde şu anda moddan bana sunmuş olduğu helikopterleri ve ek parçaları görebiliyorsunuz. Yani zaten önemli olan da bunlar. Zaten bunları değineceğiz. Fakat değinmeden önce ilk başta helikopterin kullanışıyla başlayalım ve sonrasında ek parçalara değinelim. Şimdi burada demiş olduğumuz gibi 4 tane helikopter vardı. Tabii ki bunları isterseniz bu menüden veya yumurta menüsünden ulaşabileceksiniz. Burayı kapattığımızda şimdi helikopter kısmına geçiyoruz. Peki modun sunmuş olduğu bize neler var? Demiş olduğum gibi sadece normal helikopterler de yok. Zaten şu anda bunlardan bahsedeceğiz. Fakat bahsetmeden önce birinci helikopterle başlayalım isterseniz. Şu anda yere koyduğum helikopterim karşıma geldi. Peki nasıl sürebilirim ve tüm özelliklerine nasıl erişebilirim? Şimdi sürmeden önce bir özelliğimiz var ki envanter özelliği. Peki bu özellik nasıl açılıyor? İşte helikopterimize bir alan veya bir eşya saklamak istediğimizde saklayabilmekteyiz. Nasıl mı? Burada tek yapmam gereken eğilmek ve envanterimin altında hemen yer alan aç butonuna dokunmak olacaktır. Aç'a dokunduğumda şu anda helikopterin saklama alanının açıldığını görebiliyorsunuz. İşte bunun sayesinde artık buraya belli başlı eşyalarımı saklayabilirim ki baktığımızda gayet büyük bir alan olduğunu söylemek gerekiyor. Sandığım kadar da olmasa da var diyebiliriz. Tabii ki de sürüş kısmına geçiyoruz. En önemli olan kısım zaten burası. Peki nasıl sürüyorum? İşte bakın burada hiçbir işleme gerek yok aslında. Tek yapmam gereken burada bulunan tuşa basmak olacaktır. Tuşa bastığımda şu an helikopterin alandığını ve sürüş moduna geçtiğini görüyorsunuz. Peki ben bunun için herhangi bir anahtarı kullanmakta mıyım? Hayır. Tabii ki zaten şu an aşamasından anladık. Yani bunlar için herhangi bir anahtar kullanmanıza gerek yok. Fakat bir helikopter var ki onun için anahtar kullanacağız. Zaten orada değineceğiz. Değinmeden önce hemen uçurma animasyonundan yani kullanımından bahsedelim. Kullanım ise oldukça basit. Üste basarsanız helikopteriniz yukarıya, alta basarsanız aşağı inecektir. Ve yine bastığınız yönde yani bastığınız veya kaldığınız yönde ilerlemek isterseniz de yön tuşlarını kullanmanız yeterli. Peki şimdi ben bundan inmek istediğimde ne yapacağım? Tabii ki yine aşağı ve yukarı komutlarını kullanmaktaydım. Tamam, diyelim ki indik. Ve yine ayrıca yine sağ tarafta baktığımızda cam barının da yer aldığını belirtmekteyim. Ve yine iç tasarıma baktığımızda mükemmel gözüktüğünü söylüyoruz. Peki bu helikopterler dostlar, eğer ki canı biterse ne olurlar? Yani tamam, bir mantıksız soru gibi gelebilir ama mantıksız değil. Bakın diyelim ki biz şu anda bu helikopter tamamen sağlam. Yani canı full görmüştük zaten. Peki biz bir kılıçla veya bir yanlışlıkla bir darbe vurduk diyelim ve canını bayağı bir azalttık diyelim. Bu durumda ne olacak? Tabii ki illa ki benim buna kılıçla vurmak zorunda değilim. Demiş olduğum gibi darbe aldığımızda da can azalıyordu. Peki normal modlarda ne olur? Genellikle böyle hani vururuz canlı gibi kalır ve herhangi bir animasyon yaşanmaz canı azaldığında herhangi bir duman çıkma animasyonu gibi hiçbir şey yaşanmaz. Fakat bunda durumlar çok farklı. Bakın vuruyorum ve şu anda helikopterin en düşük canına geldiğinde ve bin tuşuna bastığımda şu anda Bin tuşuna bastığımda şu anda canın azaldığını ve özellikle bakın ateş çıktığını görebiliyorsunuz. Yani bu özellik bence mükemmel. Çünkü bakın artık canı azaldığınızda helikopterinizin ateş çıkmaya başlayacak ve bakın duman çıkmaya başladı ve diyor ki artık benim canım az. Yani bu özellik bence görüntüsel bakımından ve ses bakımından mükemmel doğmuş ki sadece ses de değil ve görüntü bakımından da değil. Şu anda ışıkların yandığını da görebilmektesiniz. Yani helikopter bize diyor ki uyarı veriyor, ben kırılmak üzereyim, dikkat et diyor yani. Gerçekten bu özelliği çok beğendim. Tabii ki şimdi şunu da soracaksınızdır. Helikopteri kırdığımda herhangi bir şey geliyor mu? Yani kırdığımızda veya yok olduğunda herhangi bir şey veremiyor dostlar bizlere. Bunu da belirtmek ve göstermiş olduk. Şimdi burada ikinci helikoptere de devam edelim. Burada ikinci helikopterimiz demiş olduğumuz gibi bazıları anahtarlaydı ve bazıları çalıştırmak için herhangi bir şey gerektirmiyordu. Fakat burada gördüğünüz bu helikopter, yani savaş helikopterimiz anahtara ihtiyaç duymakta. Yani herkes öyle kafasına göre açılmıyor. Bir dahaki bir oyuncunun ona sahiplenmesi gerekiyor ve sahiplenmek için de buradaki anahtarı kullanmakta. Ve yine bu anahtarı da envanterinizde doğa menüsünde rahatlıkla bulabileceksiniz. Artık bu helikopteri kim evcilleştirirse ona ait olacak. Yani ben eğer ki buradaki anahtarla gelip evcilleştir tuşuna basarsam sadece bana ait olacak ve bana hizmet edecek. Ve tabii ki bunu kırdığımızda yine farklı bir helikopter koyarak da yepyeni bir helikopteri sahiplendirme işlemi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani istediğiniz kadar arkadaşlarınızla beraber bu helikopteri edinebilmektesiniz. Şimdi edindik, peki ne olacak? Tabii ki demiş olduğumuz gibi yine bunun sandık özelliğini kullanabilmekteyim. Tek yapmam gereken burada yine boş elimde eğilmek ve aç tuşuna dokunmak olacaktır. Fakat bazen bug'lar olduğu için şu anda gözükmeyebiliyor. Onu söylemem gerekiyor. Tabii ki bunu evcilleştirdiğimiz için istersek bunu bekletebilir veya farklı komutlar verebiliriz. Biraz değişik bir bug olmuş ama bakın iki kere bastığımda bu bug düzeliyor ve sürme tuşu yerine değiştiriyor. Sürme tuşuna bastığımızda artık yine bunun içine binebilir ve gayet güzel bir seyahat gerçekleştirebiliriz. Fakat tabii ki de bakın evcilleştirdiğimiz bu helikopterimiz bize ekstra bir özellik de vermekte bunun yanında. Hemen sağ tarafta kalp özelliğini, yani yenilenme özelliğinin bana verildiğini görebiliyorsunuz. İşte bu helikopteri evcilleştiren kişiye helikopterimiz yenilenme özelliği vermekte. Yani bu helikopterle diyelim siz bir savaşa katıldınız ve o savaş ardından canınız azaldığında size helikopter yenilenme özelliği verdiği için canınız rahatça dolacaktır. Ve bence bu da mükemmel bir özellik. Tabii ki savaş demişken de bu helikopterimiz savaş helikopteri. Evet. Yanlış duymadınız. Yani bu helikopterle kötü canlının yanına geldiğinizde zombi gibi, iskelet gibi size saldırabilecek tüm canlıları gördüğünde onlara sıkmaya başlayacak ve yok edecektir. Şimdi gösterdiğimiz helikopterimiz vardı değil mi? Yani 40 kişiye kadar, 20 kişiye kadar birçok yere sahip olan helikopterler vardı. Bu ne anlama geliyor? Ben arkadaşıma binebilir, onunla seyahat edebilirim. Fakat diyelim ki ben arkadaşımı aldım, hani yanıma birkaç arkadaş aldım diyelim ama yine de helikopterim boş gözüküyor diyelim. Peki bu durumda ne yapabilirim? Yani envanterime değil de daha doğrusu helikopterime yolcu almak istiyorsam ne yapabilirim? İşte modumuz bunu da kolaylaştırmakta ve bizlere bu özelliği eklemekte. Bu özellik sayesinde dostlar helikopterinize villager'ları yani köylüleri yerleştirmektesiniz. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten bu da mümkün hale gelecek. Yani köyde böyle bir köylü topluluğu varsa bu uçağınızı alabilir, onları gezdirebilirsiniz. Hem de helikopteriniz boş gözükmeyecek.
Bunun için tek yapmam gereken helikopterimi alarak bu özellikle üzerine tıklamak olacaktır. Ve yine helikopterdeki köylerin de inmesini istersem bu özellikle tıklamam yeterli. Şu anda shift'e bastığımda özelliğin hemen çıktığını görebiliyorsunuz. Ben de az önce bug olmuştu fakat şu anda çalışıyor. Demiş olduğumuz gibi yeşil eğer ki tıklarsanız shift'e basarak köylerin binmesini veya binmemesini, geri inmesini isterseniz de bu özellikle tıklayabilirsiniz. Fakat bunun yanında kişiselleştirmeden de bahsetmiştik. Yani boyama gibi, kendimizi özel hale getirme gibi özelliklerden bahsetmiştik. Peki bunlar da tabii ki modda sunulmakta. Hemen envanterime girdim ve modun bana sunmuş olduğu hem boyaları hem de kaplamaları görebiliyorsunuz. İşte bu kaplamalarla birlikte helikopterimi dıştan daha güzel gözükmesini sağlayabilirim. Ayrıca renklerden de istediğim renkte bunu kişiselleştirerek daha iyi hale getirebilirim. Hemen bakın burada zaten envanterime girdiğimde ve doğa menüsüne girdiğimizde şu anda karşımıza birçok renk seçeneğinin çıktığını göremekteyiz. Hemen o zaman birkaç tane renk seçeneğinin nasıl kullanıldığına beraber bakalım. Eğildiğimizde hemen tuşun değiştiğini ve mor hale büründüğünü görebiliyoruz. Eğer ki buna basarsak elimizdeki rengi bu helikoptere boyayabiliriz. Bakın hemen üst tarafının renginin değiştiğini göremektesiniz. Tabii ki bunu destekleyen helikopterlerde yapabilmektesiniz. Modun şu anda desteklemediği bir tane helikopterde bu helikopterimiz. Tabii ki o kadar büyük ki bunun sadece kendi varsayılan rengi bulunmakta. Ve siz herhangi bir renk atayamıyorsunuz. Ama moddaki 3 helikopterde renk atamanız mümkün. Peki tabii ki bundan başka renk seçenekleri veya kaplamaları da kullanabilmekteyim. Yani eğer ki buraya gelirsem kaplamaları bunun üzerinde veya desteklenen helikopterlerde kullanma olanağına sahibim dostlar. Evet, eklentinin bu şekilde olduğunu söylemek gerekiyor. Bence sunmuş olduğu tüm özelliklerle efsane olmuş ki benim en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi de helikopterimizi boş gitmemesi adına köyleri almak veya onları çıkarmak. Bence güzel ve gayet iyi hatırlayabilir. Mükemmel bir eklenti olduğunu söylemem gerekiyor. Ve bir beğendiğim özellik daha tabii ki de vurulduğunda ve can azaldığında üzerinden ateş çıkmaları ve bize bildirmeleri bence mükemmel de olmuş. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok hangi özelliğini beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz? Lütfen yorumlarda bunları da yazın. Biliyorum birazcık karışık anlattım. Fakat kusuruma bakmayın. Bu eklenti gerçekten karışık bir eklentiydi ve mükemmel de bir eklentiydi. Peki bunu bitişe gelirken şunu da söylemeyi unutmayayım. Çünkü bu modumuzda yapımlar da bulunmakta. Evet, yani modumuzdaki helikopterlerimizi ve tüm her şeyi yapabiliyoruz. Eğer ki burada yapmak istediğim eşyaya tıklarsam bana yapımını gösterdiğini göremektesiniz. Böylece yine yapılabilir bazı helikopterleri de buradan göremekteyim. Yani bu özellik sayesinde isterseniz ya bunları yaratıcı mod alabilirsiniz ya da burada yaparak kullanabilirsiniz. Bence bu özellikle beraber mükemmel olduğunu söylemem gerekiyor. O zaman bu videomuzda da yavaştan sona gelme vakti geldi. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımı istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki zil açmanız yeterli. Ayrıca bu kanal da daha birçok açıklama özelliklerinde yer alma şansına sahip olabilirsiniz. O zaman diğer videomda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.